Adana'da iki silahlı soyguncu girdiği kuyumcuda dehşet saçtı. Kuyumcuyu defalarca vurup bir torbaya doldurdukları altınla kaçtılar. Polis kısa sürede ikisini de yakaladı. Tam bir suç makinesi olan gaspçılar tutuklandı.
Tabancalı soyguncular kuyumcuya daldı. O sırada içeride küçük bir çocuk da vardı. Çocuk korkuyla kaçtı. Soyguncular kuyumcuya ateş açtı. Dehşet anları Adana'da kaydedildi. Soyguncular içeri girdiğinde 8-10 yaşlarındaki çocuk koşarak kaçtı. Yanındaki adam dışarı çıkamadı. Soyguncu kuyumcuya defalarca ateş açtı. Arkasından içeri giren suç ortağı da tetiğe bastı. İki soyguncu kuyumcuyu etkisiz hale getirdikten sonra yanlarındaki çantaya altınları doldurdu. Yaklaşık yarım kilo altın çalan soyguncular hızla olay yerinden çıkıp kaçtı. Yaralı kuyumcu hastaneye kaldırıldı. Tedavisinin ardından da taburcu edildi. Polis yaklaşık 10 gündür iki şüphelinin peşindeydi. Çalışmalar sonuç verdi, soyguncular yakalandı. İkisinin de birçok sabıkası vardı. Altınların büyük kısmını bozdurup harcadıkları belirlendi. İki şüpheli sorgularının ardından sevk edildikleri adliyede tutuklandı.